<clears throat> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft aile modu 1. bölümündeyim arkadaşlar. Minecraft parodileri şehrine geldim. Orada işte eşya modu falan yükledim arkadaşlar. Orada yaşayacağız arkadaşlar. Aile modu şeyde bitiyor arkadaşlar. 10. bölüme kadar sürecek. İlk önce aile modunu yapacağım. Sonra Minecraft, gerçek Minecraft hayatta kalma bölümünü 11. bölümden devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir dakika. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen şunu yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir binada yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft parodileri şehri. Şurada arabamız var. Bu bizim kendi arabamız. Porsche. Şimdi bizim kata çıkalım. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle. Asansör yaptım arkadaşlar. Buradan böyle çıkıyoruz rahatça. Tamam. Şimdi buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Ve burası bizim kendi evimiz oluyor. Arkadaşlar bir dakika, bir tane daha şeyim vardı. Size göstermeden önce. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size şey göstereyim arkadaşlar. Aile modunda olduğumuz için bu bir ailemiz arkadaşlar. Bu şeyin ismi, bu kızın ismi Ayşe arkadaşlar.
Ayşe arkadaşlar bunun ismi. Zaten bu şey oluyor arkadaşlar. Bu Ayşe arkadaşlar. Buna biz Ayşe diyeceğiz. Zaten konuşabiliyor. Burada gördüğünüz gibi eşyalar falan filan var arkadaşlar. Buzdolabı, tezgahlar, hamburger var bakın. Burada ocak var. Musluk var. Burada kurabiye var. Şurada da ekmek kızartıcı var. Şurada da kameramız var arkadaşlar. Bu şekilde. Burada oturma odası var arkadaşlar. Şöyle bakın, koltuklar var. Şurada televizyonumuz var. Televizyondan bakın Netflix, YouTube falan, müzik, arama yerine falan filan, Amazon falan filan girebiliyoruz arkadaşlar. İşte Disney Plus. Onlara falan girebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir tane kameramız var. Burada bir tane, iki tane. Burada da. Burası tuvalet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun birazcık donuyorsa kusura bakmayın. Birazcık modları falan fazla yüklemişim de ondan falan kasıyor, birazcık donuyor. Evet arkadaşlar, bakın. Bu da bir adet musluğumuz, tuvaletimiz, yıkanacak yerimiz var arkadaşlar. Burada kapımız var. Burada işte dediğim gibi Ayşe var. Şurada bir adet balkonumuz var arkadaşlar. Bakın orada dağ falan filan var. Türk bayrağı var. Şimdi Ayşe kendini bir tanıtsın size. Ayşe birazcık tanıtır mısın kendini arkadaşlara?
Tabii ki tanıtırım. Benim adım Ayşe.
Ben Arda'yla evliyim. 10. bölüme kadar ben Arda'yla beraberim.
Bakalım ne maceralar yaşayacağız.
Evet arkadaşlar, öyle dedi. Evet Ayşe ne kadar macera, ne macerası yaşayacağız ki? Zaten bir şey yaşamıyor.
Yani bilmiyorum, belki yaşarız.
He tamam o zaman. Evet arkadaşlar, macera yaşayacakmışız galiba. Öyle dedi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. O araba ne geziyor orada? <laughs> Çatı katında araba ne geziyor arkadaşlar? Bakın. Neyse. Arkadaşlar bir de bizim burada şeyimiz var. Arkadaşımız var bir tane. İsmi Ahmet. Ben ona kısaca Ahmet Mehdi <laughs> diyorum. Ahmet Mehdi. Neyse arkadaşlar. Ailemizin birinci bölümü arkadaşlar. Arkadaşlar bu şehirde çok kötü deprem olacağı söyleniyor. Bu şehirde. Umarım olmaz arkadaşlar. Neyse. Biz bir aşağı inelim. Ayşe'ye ben aşağı inip geliyorum. Hayatım. Neyse arkadaşlar ben bir aşağı ineyim hemen. Tamam arkadaşlar indik. Bizim burada dostumuz var. Kendisi şu binada oturuyor. Bakın orada merdivenler var zaten. Şu şekilde. Ama şimdi evde yok arkadaşlar. Kapıyı da açmıyor. Bak bak bak. Sana kaç kere diyorum Ahmet. Şuraya bir tane kapı kolları koy. Ben koyarım ama. Haha. Evet arkadaşlar. Ahmet'in kendi evi. Bu şekilde. Ahmet şeye gitti arkadaşlar. Ferit'in dünyasına gitti arkadaşlar. Ondan biz dostuz bu arada. Ferit'in şeyine gitti. Şehrine gitti. Yani dönmeyecek. Bir 5. bölüme kadar dönmez arkadaşlar. Yani o şekilde. Ben bu kapıyı nasıl açacağım arkadaşlar? Bir dakika açıp geliyorum ben. Arkadaşlar lan deprem oluyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Lan. Arkadaşlar az önce deprem oldu. Arkadaşlar.
Az önce deprem oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen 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 çık çık çık, binadan çık, binadan çık. Lan yağmur da yağıyor. Çabuk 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 çabuk. Aşağı in aşağı in, çabuk çabuk. Binalar yıkılabilir arkadaşlar. Lan Ayşe orada kaldı. Arkadaşlar Ayşe orada kaldı. Neyse arkadaşlar iner. İner o. Neyse arkadaşlar. Bu aile modunun da sonuna geldik. Aile modu videosunun sonuna geldik. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenin arkadaşlar. Neyse. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ama evet. Neyse. Lan gene deprem oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.